Yu'minu ahadukum hatta ekune ahabbe ileyhi min validihi ve veledihi ve'n nasi ecma'in. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. Cumamız mübarek olsun. Kıymetli müminler, müjdeler olsun hepimize ki bir kez daha kavuştuk Mevlid-i Nebi'nin manevi niteliğine. Önümüzdeki çarşamba akşamı Rebiül Evvel ayının on ikinci gecesi. Alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin doğumunun bin beş yüzüncü yıl dönümü. Bizleri Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme ümmet kılan Yüce Rabbimize hamd ve sena, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, ehl-i beytine ve ashabına salat ve selam olsun. Mevlid gecemiz şimdiden mübarek olsun. Duygularımızı şairin şu mısralarıyla dile getirmek istiyorum. Gel ey Muhammed bahardır, dudaklar ardında saklı aminlerimiz vardır. Hacdan döner gibi gel, Miraç'tan iner gibi gel, bekliyoruz yıllardır. Kıymetli müminler, insanlık merhameti Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile tanımıştır. Rahmet Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem zulmün ve karanlığın hakim olduğu bir çağa güneş gibi doğmuştur. Cenab-ı Hakk'ın Estaizu billah ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn. Resulüm, biz seni alemlere ancak rahmet olarak gönderdik buyruğu gereğince kin, nefret ve husumetin yerine sevgi, şefkat ve merhameti yerleştirmiştir. Kendisiyle konuşurken titreyen birisine endişelenme, ben de senin gibi kuru et yiyen bir kadının oğluyum buyurarak mütevazı olmayı insanlara o öğretmiştir. Aile Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile huzur bulmuştur. O Yüce Rabbimizin emri gereğince aileyi sevgi ve merhamet, ülfet ve muhabbet, güven ve sadakat üzerine inşa etmiştir. Ailesinin hiçbir ferdine kaba davranmamış, kötü söz söylememiş, onları asla incitmemiştir. Dikkat edin, sizin kadınlar üzerinde hakkınız olduğu gibi onların da sizin üzerinizde hakları vardır buyurarak dışlanan, hor görülen, insani ve sosyal haklardan mahrum bırakılan kadına hak ettiği değeri vermiştir. Kıymetli müminler, çocuklar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile sevgiyi tanımıştır, tatmıştır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem utanç vesilesi sayılan diri diri toprağa gömülen kız çocuklarını koruyup gözeteni terbiye Edip bitişlerini cennetle müjdelemiştir. Gençler Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile değer kazanmıştır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gençlere daima güvenmiştir. Onların fikirlerine değer vermiş, onlara özgüven ve şahsiyet kazandırmış, mizaç ve yeteneklerine uygun sorumluluklar yüklemiştir. Kıymetli müminler, yaşlılar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile hürmet görmüştür. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kim bir yaşlıya yaşından dolayı hürmet ederse Allah da ona yaşlandığında hürmet edecek birisini gönderir buyurarak yaşlılara ilgi göstermeyi, onlara, onlarla alakadar olmayı öğütlemiştir. Yetimin ve mazlumun yüzü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile gülmüştür. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem işaret parmağıyla orta parmağını bir arada göstererek ben ve yetime kol kanat geren kimse cennette böyle yan yana olacağız buyurarak yetimi koruyan, onun haklarını gözeten müminin cennette kendisine en yakın kişi olacağını müjdelemiştir. Kıymetli müminler, aziz milletimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme olan sevgisini, onun ve ehl-i beytinin güzel isimlerini çocuklarına vererek, askerine Mehmetçik diyerek, ordusunu peygamber ocağı görerek, malını ve canını onun yolunda feda ederek ortaya koymuştur. Hutbeme başlarken okumuş olduğum hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, sizden biriniz beni anne ve babasından, çocuğundan ve bütün insanlardan daha çok sevmedikçe tam anlamıyla iman etmiş olamaz buyurmaktadır. Evet, şanlı ecdadımız Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'i canından aziz bilmiştir. Onun getirdiği rahmet mesajlarını bütün insanlığa ulaştırmak, dünyada huzur ve barışı sağlamak için cepheden cepheye koşmuştur. Koşmaya da devam etmektedir. Bunun en son örneklerinden biri de yarın kutlayacağımız otuz Ağustos zaferidir. Yüce Rabbim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin aşkıyla yanıp tutuşan, vatan ve mukaddesat uğruna canını feda eden aziz şehitlerimize ve ahirete intikal eden kahraman gazilerimize rahmet eylesin.